Yalnız. Bunlar şimdi bizim üvey babamız mı, ailemiz mi? Anlamadım ben orayı tam. Evet öyle öyle doğru.
I don't know how to tell you this, Jodie, so I'm just going to tell you.
Hatırladım. Hah, bak üvey olduğumuzu söyleyecek.
Your mom and I, we've been transferred. We have to leave the base.
Yoksa gerçek mi annemizdi lan?
We really want to take you with us, but we think, well, everyone thinks that it would be better for you to stay here with Professor Dawkins.
Çünkü önceki bölümlerde bir geçmişten izledik ya, ailemizi falan bizi alıyorlar. Çocuğumu geri verin falan diyorlar. Üstten ayrılıyormuş.
Of course, we'll come to see you whenever it's possible, and better.
Tabii tabii. İyileştiğim zaman.
Okay.
Kesinlikle geleceksiniz ya ziyarete.
Well, I think it's for the best.
Bence böyle en iyisi. Bizi bir tek bu kadın seviyor. Bir tek. Yalan bu. Bunun sevgisi yalan.
Be brave, darling. I know this is difficult. I'm sure it'll work out fine.
Duygusal bir sahne.
We gotta go.
Temiz gerek.
Just give me a minute, Philip.
Bak diyorum abi, adam çok itici ya bu adam.
That's enough. Come on.
Ha, sağ klik 180 derece dönebiliyormuşuz.
Hello?
Oh, he tried to kill me. Oh, God, she's evil. You're a monster. Do you hear me? A monster!
Aha, canavarım ben aynen.
My God. Jodie.
Keşke yapmasaydık lan.
I know how you feel,
Neler hissettiğini biliyorum.
but you made the right decision.
Ama doğru kararı verdin. Bizi bir de bu doktor seviyor. Belki bu, gerçi bu da çıkarı için seviyor olabilir. Ha, bu eleman da öyle. Evet yalnız. Aa, ne kadar kısa sürdü. 3 dakika sürdü lan. Jody'nin babasını boğdun. %62'si boğmuş bak. Sıradaki diyelim. Bu bölüm çok kısaydı. Hemen bir sonraki bölüme YouTube'dan erişin.